Başkomisere haber verebilirsin. Balistik raporu geldi.
Teşekkür ederim.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Arşivi tarıyorum. Belki kırık far parçaları ve beyaz boya izinden aracın modeline ulaşabilirim. Baksana. Aracımızı bulduk. Kendimle gurur duyabilir miyim?
Tabii.
Mersi.
Hikayeler gayet mantıklı.
Evet mantıklı ama yine de oturmayan bir şeyler var. Gel Zeynep.
Kolay gelsin.
Hadi bize iyi haberler ver.
İki haberim var. Birincisi, Kız Kaçıran Tepesi'ndeki olay yerinden toplanan kırık far parçaları ve kaportadaki beyaz boya izi incelemesi tamamlandı. Sistem arşivini taradım ve aracımız 8 ile 10 yaş arası beyaz bir Şahin.
Güzel, süper.
Balistik raporu sonuçları çıktı mı?
İşte buna çok şaşıracaksınız. Bayramı, Hilal'i ve Galip'i vuran aynı silah.
Ne?
Evet Selim. Balistik raporlarına göre her üçü de aynı silahtan çıkan kurşunlarla vurulmuş.
Başkomiserim.
Bayram'ın ya da Hilal'in şu iş adamıyla muhakkak bir bağlantısı var. Hemen araştırmaya başla.
Emredersiniz.
Sağ ol Zeynep.
Rica ederim.
Merhaba. Ben Başkomiser Orhan. Geçmiş olsun deme fırsatı bulamadım.
Sağ olun evladım.
Hilmiye Aktaş, 42 yaşında, Hilal Aktaş'ın annesi.
Yavrum çok şükür nefes alıyor ya, ona da şükür.
İnşallah buradan çıkarken görürüz kendisini.
İnşallah yavrum.
Biliyorum sizin için zor bir zaman ama size soracağım şeyler kızınıza bunu yapanları bulmamı sağlayacak.
Ne istiyorsan sor evladım.
Bu fotoğraftaki Galip Mutlu. Mutlu Tekstil'in sahibi. Tanıyor musunuz?
Tanıdık gelmedi.
Kızınız ya da Bayram tanıyor olabilir mi?
Bayramı bilmem ama benim kızım pek dışarı çıkmazdı. Hiç çalışmadı, tanıyacağını sanmam.
Hiç tanımıyoruz.
Hiç tanımıyorum, görmedim.
Ya Bayram?
Böyle birini tanısaydı mutlaka haberimiz olurdu.
Evet. Mutlaka haberimiz olurdu.
Tanıyor musun, tanımıyor musun? Lafı geveleme.
Tanımıyorum. Yemin ederim. Ne olur Hilal'i görmeme izin verin.
Tanıyor musun?
Kesinlikle hayır. İkisini de ilk kez görüyorum. Ben ne zaman çıkacağım buradan?
Elimizde yeterli kanıt yok. Cinayetler arasında hala bir bağlantı kuramadık. İşler sarpa sarmaya başladı.
Ya belki de bir bağlantıları yoktur.
Nasıl bağlantı olmaz Selim? İki ayrı mekan ve aynı silahtan çıkan kurşunlar. İki ihtimal var. Ya aynı kişi her iki yere gidip işini bitirdi ya da aynı silahı iki kişi kullanıyor.
Ya belki de adamın biri bir cinnet sonrası ya da psikolojik bir travma sonrası aldı eline silahı, rastgele adam öldürmeye başladı, olamaz mı?
Rastgele ise neden bir eve girip cinayet işliyor? Sokakta hedef olabilecek binlerce insan var.
Eğer bu adam bu cinayetleri planlıyorsa ve kurbanlarını seçiyorsa o zaman öldürmeye devam edecek demektir.
Galip Mutlu cinayetinin planlı olduğu çok açık. Hilal hala komada ve uyanmadı. Katilin kim olduğunu bilen tek kişi o. Ama onu bekleyecek kadar vaktimiz yok.
Merkez 45-25.
45-25 dinlemede.
Ümraniye'de Kozanlı benzin istasyonunda kurşunlanma olayı.
Anlaşıldı merkez. Hemen olay yerine geçiyoruz. Bir günde 3 cinayet, bir yaralama.
Biraz fazla olmaya başladı.
Burak Koç, 35 yaşında, benzin istasyonu müdürü.
Neler olduğunu tam olarak anlatır mısınız?
Silah sesi duyduğumda marketin kasasında girdi çıktıları kontrol ediyordum.
Saldırganı görmediniz yani.
Hayır. Bulunduğum yer itibariyle Erkan'ı görme şansım yoktu. Soğuk havalarda çalışanlar pompaların başında sırayla bekler. Erkan pompanın başındayken diğerleri çay ocağındaydı.
Erkan Sarıkaya'nın bir düşmanı ya da herhangi birine borcu var mıydı?
Hiç duymadı komiserim. Gayet esprili, arkadaşları tarafından sevilen birisi olarak biliyorum.
Engin Cebiroğlu, 27 yaşında, benzin istasyonu çalışanı.
Hiç konuşmazdık. Zaten pek sevmezdik de onu. Ama yazık oldu çocuğa.
Neden sevmezdiniz?
Yerli yersiz hareketler, kaldıramayacağımız espriler yapardı. Küfürbazdı da sürekli borç para isterdi. Otlakçıydı.
Peki bir düşmanı falan var mıydı?
Bunu bilecek kadar samimi değildim. Ama ailesi yoktu. Yalnız bir kızla yaşıyordu. Sürekli onun adından bahsedip dururdu. Sonra ayrılmış bu kızla. Kızı aldatmış mı bunu ne?
Tamam, şimdi olay anını anlatabilir misin bana?
Ben arkadaşlarla içeride oturuyordum. Sonra beyaz bir araç yanaştı.
Beyaz araç. Peki aracın önünde ya da arkasında vuruk, kırık ya da bir far kırığı var mıydı?
Tam dikkat etmedim. Sanırım, bilmiyorum.
Bu kameralar çalışıyor mu peki?
Hayır, çalışmıyor. Kameraların neredeyse tamamı caydırıcı amaçlı olsun diye takıldı. Çekim yapmadıklarını çalışanlar bile bilmiyor.
Hiçbiri kayıt yapmıyor mu yani?
Hayır. Birisi hariç.
Sen ha?
Hemen ayarlıyorum.
Cinayet 15.30 civarı işlenmiş.
Biz sorgulamalarla uğraşırken...
Ha işte oldu.
Allah kahretsin ya. Şoförün yüzü gözükmüyor. Bu videolar çöp.
Bekle. Birbirlerini tanıyor gibiler.
Erkan müşterilerle muhabbet etmeyi severdi.
Dur dur.
Adamımız bu.
Kayıtlara el koyuyoruz.
Tamam.
Bilişim şube sabah saatlerine kadar kasetteki görüntüyü netleştirmeye ve failin bir fotoğrafını elde etmeye çalıştı. Orhan ve Selim bu uzun bekleyişte katilin profili hakkında tartıştılar.